Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci el traktör fiyatlarını incelediğimiz bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda yine ülkemizde en çok sevilen, bilinen, tutulan, en çok satılan traktörleri inceledim ve nefis bir video hazırladım sizlere. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalımız çok küçük. Abone olursanız Ee, en yeni videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız ve tamamen ücretsizdir. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra arkadaşlar bu videomuzda bahsedeceğim traktörler Aydın Efeler'de bulunan Güldal Galeri'de satılıyor. Ben de Güldal Galeri'deki traktörleri inceledim ve piyasası nedir, hangi traktör kaçtan gidiyor, hepsini sizlere nefis bir video olarak hazırladım ve hiç vakit kaybetmeden traktör incelememize ilk olarak Steyr seksen yetmiş üç traktörüyle başlıyorum. Arkadaşlar bahsettiğim traktör gerçekten cam gibi pırıl pırıl bir traktör. bin dokuz yüz seksen altı model Steyr seksen yetmiş üç görmüş olduğunuz bu makinede gerçekten de iyi bir traktör. Çünkü bu traktörün hayranı çok, seveni çok ve bu traktörü kullanıp da memnun kalmadım diye ben hiç görmedim. Eğer sizin bu konuda da düşünceleriniz varsa mutlaka yorum kısmına zaten bekliyorum her zaman olduğu gibi. Bu traktörde on iki ileri dört geri vites var ve üzerinde de yazdığı gibi seksen üç beygirlik bir motor gücüne sahip. Steyr seksen yetmiş üç, yetmiş üç beygirlikte bir motor gücüne sahip dört silindirli motor var bu traktörde. Ee, Avusturya menşeili fakat yerli üretim bir traktörden bahsediyorum sizlere. Lastiklerini incelediğimizde ise ön lastik tamamen yeni durumda. Yani yüzde yüz seviyesinde ön lastik. Arka lastik ise e, yüzde seksen beş diyebiliriz. Evet, arka lastik durumu da yüzde seksen beş seviyesinde. Lastikleri de hiç ama hiç fena değil. Traktörün tüm bakımları yapılmış. Motoru yeni rektifiye edilmiş. Pompası sıfır yapıldı. Elektrik aksamı, boyası sıfır yeni yapıldı. Ve e, ne derler, kuruş masrafsız bir traktörden bahsettim sizlere. Steyr seksen yetmiş üç bin dokuz yüz seksen altı model. Gelelim en merak ettiğiniz kısmına, yani fiyatına. Arkadaşlar bahsetmiş olduğum traktörün satış fiyatı üç yüz altmış beş bin T L. Steyr seksen yetmiş üç bin dokuz yüz seksen altı model üç yüz altmış beş bin T L'den yeni sahibini ve alıcısını bekliyor. Şimdi sizlere gene e, bilinen traktörlerden olan Türk Fiat seksen altmış altı traktörden bahsedeceğim. Çünkü bu traktörler, özellikle de bu kırmızı kasa, klasik kasa traktörleri gerçekten çok tutuluyor ülkemizde, seviliyor. Yani bir ve çok sağlam bir hayran kitlesi var. Görmüş olduğunuz bu e, makina ise bin dokuz yüz doksan model bir seksen seksen altı traktör. Tente bir traktör, görüldüğü gibi on iki ileri on iki geri vites var ve bunlarda da dört silindir motor var. Çünkü tam tamına seksen beygirlik bir traktörden bahsediyorum sizlere.
İlginç olan tarafı şu: çalışma saati. Bu traktör özelinde söylüyorum. Çünkü bu doksan model, bin dokuz yüz doksan model olmasına rağmen çalışma saati yedi bin beş yüz yirmi yedi saatte. bin dokuz yüz doksan model ve yedi bin beş yüz yirmi yedi saatte çalışma saati e, önemli diyen takipçilerimiz, izleyicilerimiz için önemli bir veri. E, lastik durumlarını incelediğimizde ise ön lastik için yüzde, yüzde seksen diyebiliriz. E, iyi durumda çünkü ön lastik. Arka lastik ise daha da iyi durumda. Onun için de yüzde doksan seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik durumu içinde gerçekten de lastikleri iyi. E, bakımları yapılmış olan bu traktörde atma, ötme yok. Traktörün motoru yürüyeni muhayyer. E, ince lastik var, ince jant lastik var bu traktörde ve yeşil astar, yani Avrupa modeli bir traktörden bahsediyorum. Sizlere bunu da özellikle belirtmek istedim. Avrupa üretimi bir traktör. Türk Fiat seksen altmış altı. Fiyatına gelince bahsettiğim traktörün satış fiyatı altı yüz otuz beş bin T L. bin dokuz yüz doksan model Fiat seksen altmış altı altı yüz otuz beş bin T L'den yeni alıcısını bekliyor. Şimdi de incelemeye yine ülkemizde en çok hayran olan traktörlerden bir diğeri olan Türk Fiat dört yüz elli. Görmüş olduğunuz bu traktör tam tüm turunculuğuyla sizlerle ve, e, çok fazla sayıda çok yaygın, çok bilinen bir traktör. bin dokuz yüz yetmiş modeli görmüş olduğunuz bu traktörde altı ileri iki geri vites var ve kırk beş beygirlik bir motor gücüne sahip Türk Fiat dört yüz elli üç silindirli de bir motor var. Bu traktörlerde ülkemizde en çok bilinen, yani ilk beş traktör içerisinde olabilir. Bilinen ve kullanılan. Neden? Çünkü yerli üretim ve yedek parçası bol, ustası bol, iyi durumda bir Türk Fiat dört yüz elli. Lastik durumlarını inceleyelim hızlıca. Ön lastik için yüzde doksan seviyesinde diyebiliriz. Hiç fena değil. Hiç ama hiç fena değil hatta. Arka lastik için de yine yüzde doksan seviyesinde diyebiliriz. Traktörün arka lastik durumları da güzel. On, aynen ön ve arka lastik için yüzde doksan seviyesinde diyebiliriz. Traktörün tüm bakımları yapılı. En önemli özelliği ise ilk sahibinden satılık. Yani bu demek oluyor ki traktör ol-, ol-, alacak olan kişi traktörün ikinci sahibi olacak. İlk elden satılık bir bin dokuz yüz yetmiş model Türk Fiat dört yüz elli satış fiyatı iki yüz kırk beş bin T L. bin dokuz yüz yetmiş model Türk Fiat yedi, e, dört yüz elli iki yüz kırk beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Şimdi de incelemeye Fiat elli beş elli altı traktörden bahsedeceğim. Yine en yaygın kullanılan traktörlerden. Bahsedeceğim modeli ise bin dokuz yüz doksan beş model tarla tipi ve tendeli bir traktör. sekiz ileri iki geri vites var ve üzerinde de yazdığı gibi elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip bu makine yine klasik kasa tercih edilen, e, modellerden bir tanesi ve dediğim gibi yaygın olarak kullanılan modellerden. Lastiklerini inceleyelim hızlıca, çok fazla uzun uzadıya anlatmaya gerek yok bilindiği için. Ön lastik için yüzde yüz seviyesinde diyebilirim çünkü tamamen Yeni durumda iken arka lastik için ise yüzde seksen seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik de durumu da fena değil. Arka lastik için de yüzde seksen seviyesinde. Lastik durumu, tüm bakımları yapılı. Muhayyer, hatta hatta vizesi de yeni görmüş olduğunuz bu traktörün en merak edilen kısmı, yani fiyatına gelince traktörün satış fiyatı dört yüz kırk beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Fiat elli beş kırk altı doksan beş model dört yüz kırk beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Şimdi de sizlere e, yeni bir traktörden bahsedeceğim. New Holland T D yüzde Blue Master traktörden bahsedeceğim. Aslında orta segment traktörlerle devam edecektim fakat araya bir tane de yeni traktör incelemesi koymak istedim ki e, bazı yorumlarda e, güncel traktörlerin de incelemesi istendiği için bu bahsedeceğim traktör New Holland T D yüzde iki bin on beş model tarla tipi bir traktör. Klimalı kabinli bir traktör. dört silindirli de bir motor var haliyle. E, ülkemizde de en yaygın kullanılan traktörlerden, özellikle de e, en çok satışı yapılan traktörlerde zaten ilk sırada New Holland. Bu da bahsetmiş olduğum traktörde bu versiyonun yüz beygirlik olan versiyonu, yani New Holland T D yüz Blue Master. on iki ileri on iki geri vites var. dört silindirli bir motor var. Traktörün çalışma saatine gelince iki bin on beş model olan traktör dört bin beş yüz çalışma saatinde. Lastiklerini incelediğimde ise ön lastik için yüzde yüz seviyesinde, yani tamamen yeni durumda iken arka lastik ise yüzde altmış seviyesinde, ortanın biraz üstünde yani traktörün arka lastik durumunda. Tüm bakımları yapılı. Bu traktörlerde power shuttle var, kompresörlü, destek pistonu var, yolcu koltuğu var, klimalı kabin zaten var. altı tane de hidrolik jack çıkışı var bu traktörde, yani Blue Master bu versiyonların en dolu paketi kısacası. Fiyatına da gelince hemen bahsedeceğim. bir milyon yüz yirmi beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. iki bin on beş model New Holland T D yüzde satış fiyatı bir milyon yüz yirmi beş bin T L. Traktör fiyatlarını incelemeye şimdi Erkunt ile devam edelim. Bahsedeceğim traktör Erkunt Bereket altmış E dört çarpı dört dört çeker bir traktör. Bahsedeceğim modeli ise iki bin on sekiz model tarla tipi ve tenteli bir traktör. on iki ileri on iki geri vites var. altmış beygirlikte bir motor gücüne sahip çünkü üzerinde de bu şekilde yazıyor zaten. üç silindirli bir motor var. Bunu da belirtmek istiyorum motoru kapasitesi olarak. Traktör iki bin on sekiz model olmasına rağmen iki bin iki yüz çalışma saatinde. Lastiklerini de incelediğimde ise ön lastik için yüzde seksen seviyesinde diyebilirim. Arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde seksen seviyesinde diyebilirim. Tüm bakımları yapılı. İlk sahibinden satılık bu traktörde üç takviye, on iki ileri on iki geri vites var. Bunu da belirtmek istedim. iki bin on sekiz model olan bu traktörün satış fiyatına gelince altı yüz altmış bin T L. iki bin on sekiz model Erkunt Bereket altmış E altı yüz altmış bin T L. dört çekerler arasında inceledim. En ucuz traktör bu videoda. Gelelim sırada incelediğim traktöre, yani Türk Fiat yetmiş elli altı. Bu traktörlerin de gerçekten hayranı çok. Bu hayranı çok olmasının sebebi de şu. E, orta segment traktörlerde hem verim alınıp hem de piyasası olan, çok satılan ve e, kullanımının da kolay olduğu bir traktörden bahsediyorum sizlere. Burası önemli çünkü. Türk Fiat yetmiş elli altı bin dokuz yüz doksan modeli satışa çıkartılmış durumda. Görmüş olduğunuz bu traktörde on iki ileri dört geri vites var. Ee, yine üzerinde de yazdığı gibi e, zaten hepsinde yazar, yetmiş beygirlik bir motor gücüne sahip, dört silindirli de bir motor var ayrıca bu traktörde. E, lastikleri inceleyelim hızlıca. Ön lastik için yüzde yetmiş seviyesinde. Arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde yetmiş seviyesinde diyebiliriz. Lastikleri hiç ama hiç fena değil. Traktörün tüm bakımları yapılı. Motoru yürüyeni on numara muhayyer bir yetmiş elli altı traktörden bahsettim sizlere. bin dokuz yüz doksan model. Gelelim fiyatına. Satışa çıkartılan fiyatı dört yüz seksen beş bin T L. bin dokuz yüz doksan model Türk Fiat yetmiş elli altı dört yüz seksen beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Sizin de sizlere bir İspanyol üretimi bir traktörden bahsedeceğim. Bahsedeceğim traktör Massey Ferguson yüz kırk sekiz arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş yedi modeli. Bahsettiğim model ise bahçe ve tarlada kullanabileceğiniz, e, ülkemizde yaygın olarak kullanılan Massey yüz otuz beşlerden daha büyük, daha fazla motor gücüne, motor ve beygir gücüne sahip bir traktör. İspanyol üretimi olduğunu da belirtmek istiyorum. Yani İspanya'dan ithal bir traktör. sekiz ileri iki geri vites var bu traktörlerde ve kırk sekiz beygirlik bir motor var. üç silindirlik bir motor var. bin dokuz yüz yetmiş yedi model. Modeli yüz otuz beşlere göre kıyasladığımda yeni sayılır. dört yüz elli ile hemen hemen aynı dönem traktörleri, videonun başında bahsettiğim bu traktörde bin dokuz yüz yetmiş yedi model ve kırk sekiz beygirlik bir motor gücüne sahip. Lastiklerini incelediğimde ise ön lastik için yüzde doksan beş seviyesinde diyebilirim çünkü çok ama çok yeni. Arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde doksan beş seviyesinde diyebilirim çünkü traktörün arka lastikleri de çok ama çok iyi durumda. Arka lastik durumu da tüm bakımları yapılmış ve satışa hazır durumda bir traktörden bahsediyorum sizlere. Fiyatına da gelince üç yüz beş bin T L. Massey Ferguson yüz kırk sekiz bin dokuz yüz yetmiş yedi model bir traktör, satış fiyatı üç yüz beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. İncelediğim bir diğer traktör ise bu tra- traktörü en sona sakladım. Çünkü bahsedecek olduğum traktör Deutz Fahr Agrotron M dört yüz yirmi modeli. Görmüş olduğunuz bu traktör klimalı, kabinli ve büyük dev bir traktörden bahsedeceğim sizlere. Çünkü bu traktörde otuz iki ileri otuz iki geri vites var ve tamı tamına yüz altmış beygirlik bir motor gücüne var, motor gücüne sahip. Boşuna size dev traktör demedim. Haliyle de dört silindirli bir motor var. iki bin on bir model olan bu traktörün çalışma saati ise altı bin dört yüz çalışma saatinde. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum sizlere. Traktörün tüm bakımları yapılı ve iyi durumda bir Deutz Fahr Alman menşeli yerli üretim bir traktörden bahsediyorum sizlere. M, Agrotron M dört yüz yirmi yüz altmış beygirlik traktörü satış fiyatı bir milyon dokuz yüz yirmi beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Arkadaşlar bu videomuzda bahsettiğim traktörler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, fiyatları hakkındaki yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Ki olur da aramızda e, traktör almayı düşünen izleyicilerimiz varsa onlar için de bir e, bilgi kaynağı olacaktır ve faydalanacaktır. Zaten bu videoda kesinlikle reklam değildir. Bunu da belirtmek istiyorum. Reklam almadım. Sadece amacım sizlere ülkemizde satılan traktörlerin fiyatlarını ve piyasasını sizlere daha iyi, net ve doğru şekilde aktarabilmektir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin ve abone değilseniz de hala abone olmayı unutmayın. Abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz ve ücretsizdir tamamen. Bu küçük hatırlatmayı sizlere yaptıktan sonra bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın, Allah'a emanet olun.